Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda yine iki şişle ördüğüm beş şiş patik yapılışını sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi patiğimiz yine çok şık oldu. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Patiğimizi yapmak için iki numara şişim var arkadaşlar. Şöyle lila ipliğim var. Şimdi geçelim yapımına. Şişlerimizi şu şekilde tutuyoruz. Birini uzun, birini kısa tutuyoruz arkadaşlar. İpimi şöyle yapıyorum. Şişime takıyorum ipimi. Şimdi her bir şişe onar ilmek atıyorum. beş şişle örüyorsanız iki şişi bu, bu şekilde tutup onar ilmek atın arkadaşlar. yirmi ilmekle başlıyoruz patiğimize. Karşılıklı iki şişte onar ilmek oluyor. Bu şekilde onar ilmeğe tamamlıyorum. Şişlerimde onar ilmek oldu. Şimdi bir sıra öreceğim. İki şişimdeki ilmeği de bir sıra öreceğim. Ben iç tarafından örüyorum arkadaşlar. Onun için ters örgü yapıyorum. Siz dışından örüyorsanız bu şekilde düz örgü yapabilirsiniz. Şişleri şu şekilde birini geri çekiyoruz. Birini ileri ittiriyoruz. Bu ipimi şu şekilde bağlıyorum şuraya. Bu ilmeklerimde bir sıra örüyorum. İki şişimizi de bir sıra ördük. Şimdi artırmaya başlıyoruz. Bir ilmek ördüm. Bu şişimden bir artırıyorum. Burada bir ilmek kaldı. Onu örmeden önce bir artırıyorum. O ilmeğimi de örüyorum. Öbür şişime geçiyorum.
Bu şişimde de bir ilmek örüyorum, bir artırıyorum. Bu tarafta bir ilmek kalınca bir artırma yapıyorum. Bir ilmeği de örüp diğer şişime geçiyorum. Bu sıramda hiç artırma yapmadan bütün ilmekleri bir sıra örüyorum. Bir sıra ördüm. Şimdi bu sıramda yine artırma yapıyorum. Bir ilmek ördüm, bir artırdım. Burada da yine bir ilmek kaldı. Şimdi bir ilmeği örmeden bir artırma yapıyorum. Bir ilmeği de örüp öbür şişime geçiyorum. Bu şişimde de yine bir ilmek örüp bir artırıyorum. Burada yine bir ilmek kalınca burada da bir artırma yapıyorum. Şöyle tutarsak patiğimizi şu iki uçlarda artırma yapıyoruz. Bir sırada artırıyoruz, bir sırada artırmıyoruz. Bu şekilde ben şişlerimde yirmi dört ilmek olana kadar örüp geliyorum.
İki şişimde de yirmi dörder ilmek var arkadaşlar. Şimdi şu işlemi yapacağım. Bu sıramda da yine artıracağım. yirmi altışar ilmeğe tamamlayacağım şişlerimdeki ilmek sayısını. Şöyle bir e, düzünden ördüm, bir arttırdım. Diğer ilmeklerimi düzünden örüyorum. Bu sırayı düz ör-, örgü yapıyorum. Bu sıramı düz olarak örüyorum arkadaşlar. Şöyle bir işlem yapmış oluyoruz burada. Bütün ilmekleri düz ördüm. Yine burada da bir artırma yapıyorum. Bu ilmeğimi de düz örüp diğer ilmeklerimi ters örgü yapıyorum. Artırmalarımı da yine iki kenarda yapıyorum. Burada da bir ilmek arttırıyorum. Artık yirmi altışar ilmek oldu şişlerimde. yirmi altışar ilmekle devam ediyorum. Daha artırma yapmıyorum. Şimdi bu şişimde modele geçiyorum. İlk ilmeği düz olarak örüyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek daha örüyorum. Tekrar modele geçiyorum. Şöyle üç ilmeği üç ilmeği, üçüncü ilmeği alıp iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir örüyorum, bir arttırıyorum. Şimdi bir düz örüyorum, bir ters örüyorum, bir düz örüyorum. Tekrar yine üç ilmeği model yapıyorum. Modelimi tamamladım. Şimdi bir sıra örüyorum bu tarafı. Burada da yine düzü düz, tersi ters olarak örüyorum. İkinci modele geçiyorum arkadaşlar. İki model yaptıktan sonra iki sıra örüyoruz. Üçüncü sırada yine model yapıyoruz. Şu şekilde burayı zaten ters örgü yapıyoruz. Burada da e, düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. İki sıra. Üçüncü sırada yine modele başlıyoruz. Şöyle bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Şimdi modeldeyim. üç ilmekle oluyor modelimiz. Üçüncü ilmeği alıyorum. iki ilmeği içinden geçiriyorum. Bir ilmek örüp bir artırıyorum. Bir ilmek örüyorum. Tekrar yine bir düz, bir ters, bir düz örüyorum. Aynı şekilde tekrar üçüncü ilmeği alıyorum. Şişimden çıkarmadan üstünden iki ilmeğini atlatıyorum. Bir ilmek örüp bir artırıyorum, bir ilmek örüyorum. Tekrar bir düz, bir ters, bir düz örüyorum. Üçüncü modeli de aynı şekilde. Modelimiz böyle arkadaşlar. Modelden sonra iki sıra örüyoruz. Üçüncü sırada aynı işlemleri yapıyoruz. Yine modeli yapıyoruz. Bu şekilde şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci modeli yapalım. on birinci modeli yapıp e, bilek ayrımına geçiyoruz. Bu şekilde on bir model örüp geliyorum.
Son modele geldim arkadaşlar. on birinci modeli de yapacağım. Sonra bilek ayrımını yapacağım buradan. Bir düz, bir ters, bir düz ördükten sonra modele geldim.
Yine bir düz, bir ters. Tekrar modeli yapıyorum. Şu iki modeli ördükten sonra buradaki üç ilmeği arkadaşlar üçünü birden örüyorum. Şöyle yer değiştiriyorum. Üçünü birden ters olarak örüyorum. Tekrar bu modeli yapıyorum. Şimdi bu sıramı örüyorum buraya kadar. Buradan geri döneceğim artık. Şimdi bu model olan yerlerde artık düz örgü yapıyorum. Affedersiniz, ters örgü yapıyorum. Düzünde düz oluyor, böyle ters örüyorum. Ben iç taraftan ördüğüm için. Şu düz giden ilmekten bir ilmek çıkarıyorum. Çıkarttığım ilmekle bu ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Bu kenar ilmeğim olacak. Şöyle burada beş ilmek ters örüyorum. Diğerlerini artık düz örgü yapıyorum. Burada bir düzünden bir tersinden örüyoruz. Buraya böyle örüp buraya kadar geliyorum. Burada da yine beş ilmek ters örgü yapıp buraya kenar ilmeğin düzünden örüp buradan geri döneceğim artık. Böyle buraya kadar örüp geliyorum.
Şimdi bu tarafa geldim. Artık burayı da düz örgü yapıyorum. Burada beş ilmeği ters örgü yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Öbür ilmeğimi düz örecektim arkadaşlar. Şöyle. Artık şimdi şişimi buradan şöyle çekiyorum. Şuradan patimizin altından tekrar çıkarıyorum.
Buradan geri döneceğim için artık şişimizi öbür türlü ayarladım. Şimdi burada bütün ilmekleri ters örgü örüyorum. İç tarafında bütün ilmekleri ters örgü ördüm. Kenar ilmeğini düzünden örüp buradan geri dönüyorum. Şurasını yapıyoruz patiğimizin arkadaşlar. Şimdi yine buradan ilk ilmeği örmeden alıp beş tane ters örgü örüyorum. beş ilmeği şöyle lastik olarak, diğer ilmekleri öbür tarafta beş ilmek kalana kadar düz olarak örüyorum. Bu tarafta beş ilmeği ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düzünden örüyorum. Böylelikle bilek ayrımını burada yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi şöyle iki sıra haroşa olmuş oldu burada. Buradan geri dönüp tekrar buradan geri dönüyoruz artık. on sekiz sıra şöyle haroşa olunca topuk yapımına geçiyorum. on sekiz sıra haroşa olana kadar örüp geliyorum. Şöyle ördüm arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Sizler eğer örerseniz ayağınıza giyin. Şöyle topuğunuza geldiyse burası topuk yapımına geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi topuk yapımına başlıyorum. yirmi tane ilmeğimi ördüm. yirmi ilmek de bu tarafta kalacak. Ortada dokuz ilmek kalıyor. Onu şöyle yediye düşürüyoruz. İkisini birlikte ördüm. altıncı ilmeği ördüm. yedinci ile kenarındakini birlikte örüyorum. Bu yedi ilmeği topuk yapıyorum. Geri döndüm şimdi. İlk ilmeği örmeden alıyoruz her zamanki gibi. Diğerlerini düz olarak örüyorum düzünden. Burada yine yedinci ilmekle kenarındakini şöyle ikisini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum.
Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. yedinci ilmeğe kadar örüyorum. yedinci ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. Şişimizde on iki ilmek kalana kadar örelim. Sonra burada bir eksilttim. Sonra şu şey lastiğe gelince bir eksiltme daha yaptım. Buradaki beş ilmekle bitirdim. Bu haroşalara gelince burayı da haroşa örgü yaptım. İki tarafta da ters örgü yaptım. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Topuğumu yaptım arkadaşlar. Şişlerimde ikişer ilmek kaldı. Devam ediyorum. Burada son ilmeğimi bitirdim. Artık bitirme işlemini yapıyorum. İpimi kesip çektirip geliyorum.
Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok memnun olurum. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.